Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki çeşit zeytin tarifimiz var. İki çeşit sele zeytini yapacağım. Farklı farklı olacak. Zeytinlerimizi şöyle ayıkladım, saplarından yıkadım, iyice beklettim. Kurudu, hiç suyu kalmadı. Bu çok önemli. Suyunun tamamen gitmesi gerekiyor. Yoksa su kalırsa kaya tuzu hemen erir. Hele kuru selede bu çok önemli. O yüzden hani böyle zeytin yavaş yavaş o tuzunu alarak onunla birlikte kuruyup tatlanması gerekiyor. O yüzden kuruması çok önemli. Bu birinci şartımız. Şimdi iki çeşit yapacağım. İlk önce şöyle benim bir 5 litrelik su bidonum var. Bunun içerisine bunu sulu zeytin yapacağım. Yani sulu sele olacak. Kuru değil. Bunu böyle bir dolduracağım ilk önce. Bu çok kolay bir tarif arkadaşlar. Bunun üzerine tuzumuzu dolduracağız. Her gün gidip gelip sallayacağız. Her yerine eşit şekilde tuz alması gerekiyor. Ve tabii suyunu salıyor. O suyu değiştirmiyorsunuz. O suyla birlikte bütün sene içinden alıp alıp tüketebilirsiniz. Hiçbir şey olmuyor. Tatlanıyor tamamen ama yaklaşık 1,5 ayı buluyor açıkçası tatlanması. Yani uzun bir zamanda ancak oluyor. Ben hiçbir şey katmıyorum. Sadece tuz. Tamamen doldurdum. Bu zaten tuzla birlikte azalıyor. Bayağı yarı yarıya iniyor gibi bir şey. Bunda daha kolay oluyor. Hem çevirmesi kolay oluyor. Ağzı çok sıkı olduğu için işinizi kolaylaştıracak ve olduktan sonra tam kıvamına geldikten sonra şöyle kesip bir kavanozda suyuyla birlikte muhafaza edebilirsiniz. Dışarıda kalabilir. Hiçbir şey olmuyor. Şimdi ben üzerine 1,5 su bardağı toz şeker dökeceğim. Kaya tuzu, turşu tuzumuz var. Böyle bunu dökeceğiz. Yavaş yavaş, şeker demişim. Biri döktük. Bu da yarısı. Şu anda çok gelebilir ama çok değil arkadaşlar. Bu zeytinimizin tamamen acısını salması için önemli kaya tuzu. Evet, tuzumuzun tamamını koyduk. Dediğim gibi her gün gidip gelip günde 2 kere yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. 2-3 kere yapabilirsiniz. Ya da yere atın şöyle o yani bu yana çevirdiğinizde tuz yayıla yayıla suyunu salmasına yardımcı olacak. Gerçekten ev yapımı zeytin, yani yediğiniz zaman başka zeytin yiyemezsiniz. O kadar güzel oluyor. Mutlaka bulabilirseniz tavsiye ediyorum. Şimdi ikinci tarifimize geçelim.
İkinci tarif için arkadaşlar şöyle bir bez çuval olabilir. Yani şu şekilde bir marketten falan temin edebilirsiniz. Suyunun kolaylıkla akıp gitmesi için böyle bir çuval çok önemli. Şimdi geri kalan 5 kilo zeytinimi buraya alacağım. 5 kilo zeytine arkadaşlar yarım kilo kaya tuzu koyacağız. Dediğim gibi bunun tamamen kuru olması gerekiyor. Bayağı önceden yıkadım ben. Süzdürdüm. Kurumasını bekledim neredeyse. Bunu şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da her gün, bu da ancak 1,5 ayı buluyor tatlanması. Hani daha çabuk oluyor diyorlar, bilmiyorum. Yani ben senelerdir yaparım. O kadar buluyor yani. Denedim, bildiğim, yaptığım bir tarif. Her gün siz bunu da aynı şekilde gidip gelip şöyle sağlı solu çevirin. Eşit şekilde bu bayağı bir simsiyah suları akıyor gidiyor. Bildiğiniz harika bir kuru sele oluyor. Daha sonra tatlandıktan sonra arkadaşlar bunu şöyle hafif bir su gezdirin üzerine. Çok aşırı değil, hani bir acısı gidecek kadar şöyle bir su gezdirin. Daha sonra kavanozlarınıza alın. Ufak olur, büyük olur. Kavanozlara koyun. Üzerine sıvı yağ. Yemek yaptığımız sıvı yağ, zeytinyağı değil. O donuyor çünkü. Ondan dökün biraz. Çok aşırı doldurmanıza gerek yok. Yarım çay bardağı kadar olabilir her kavanoza. Ve daha onu da böyle kullandıkça, aldıkça alt üst edin. Bu da bayağı bir zaman gidiyor. Sürekli eğer o yağı döküp her kullanımda onu da sallarsanız o yani bu yani yağ yayılırsa şu uçlarındaki küflenmeyi önlüyor. Onu da söyleyeyim. Kuru selede biliyorsunuz bir başka güzel oluyor. Bir başka lezzetli oluyor. Evet, tamamını çuvalıma doldurdum. Dediğim gibi şöyle yarım kilo kaya tuzum var. Tamamını üzerine döküyorum. Şöyle sallayacağım. Her yerine eşit şekilde gelsin. Bunu her gün yapacağız bu işlemi. Her gün ta ki tatlanıncaya kadar her gün sallayacağız. Eğer tamamını hani dediğim gibi yaparsanız harika bir zeytin elde edeceksiniz. Kafanıza takılan bir şey olursa sorabilirsiniz. Bazen çok hani heyecan, stres yapıp unutabiliyorum.
Toparlıyorum. Şöyle ağzını bağladım. Şöyle kevgirimize oturtuyoruz. Kevgir şimdi ufak gelebilir ama bu gitgide azalacak. Suyu gittikçe. Daha da büyük, yani bir seleniz, bir başka bir kabınız varsa suyu akıp gidecek bir kap olması gerekiyor. Böyle koyacağım buna ve üzerine arkadaşlar ağırlık koyacağız. 5 litrelik su olabilir. Böyle ağırlık koyacağız sürekli bu oluncaya kadar üzerindeki ağırlığı hiç kaldırmayacağız. Şöyle ben şimdi bunun üzerine balkonum var. Şimdi ben bunu balkona koyacağım. Üzerine şöyle büyükçe bir ağırlık koyacağım. Büyük bir taş temin edebilirsiniz. Turşunuz varsa böyle büyük kavanozlarda o olabilir. Üzerine koyacağız. Dediğim gibi her gün alacağım. Şöyle bir alt üst karışması için yapacağız. Gitgide bu küçülecek, kovamıza sığacak. Yani hiç problem değil. Akıp gidecek bunun sayesinde. Ben balkona koyuyorum. Balkon, açık balkonum var. Gidere yakın bir yere koyuyorum. Yani kolaylıkla oluyor. Evet arkadaşlar, bugünkü tariflerim de benim bu kadar. Lütfen kanalıma abone değilseniz abone olmanızı bekliyorum. Yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Kanalım daha çok yeni, desteklerinizle Allah'ın izniyle büyüyecek. Bir dahaki deneyenlere tabii ki ağız tadıyla Allah yemeği nasip etsin. Bir dahaki tarifimizde görüşmek üzere.